Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere on altı Eylül haftasında piyasada neler olduğundan ve yirmi üç Eylül haftasında piyasada neler beklendiğinden bahsedeceğim. BIST yüz endeksi on altı Eylül haftasına dokuz bin altı yüz seksen yedi puan seviyesine yakın başladı. Haftanın ilk işlem gününde Borsa İstanbul haftaya satışlarla başladı diyebiliriz. Banka, beyaz eşya, havacılık, holding, otomotiv, telekom hisselerinin sert gerilediği genele yaygın satış dalgasında endeks iki yüz günlük ortalamasına doğru giderken hacimlerde düşük kalmış oldu. Günü ise yüz sekiz puan ekside kapattı. Salı gününe geçtiğimizde Borsa İstanbul'un Anadolu Grubu Holding, Arçelik, BİM, Migros, Koç Holding, Sabancı Holding, Türk Hava Yolları gibi büyük şirketler ile yüzde ikiye yakın yükseliş kaydettiğinde gözlemledik. Yükselişte Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek'in Londra'da yatırımcılarla toplantıya geçmesi de önemli rol oynadı diyebiliriz. Günü Borsa İstanbul yüz seksen bir puana yakın artıda kapatmayı da başardı. Hafta ortasında Borsa İstanbul'un yataya yakın pozitif bir şekilde günü tamamladığını gözlemledik. F E D kararından önce Borsa İstanbul bankacılık, sigortacılık, holding tarafındaki pozitif seyre karşılık sanayi, gıda tarafındaki negatif seyirle günü yatay kapatmayı başardı. Perşembe gününe geçtiğimizde Borsa İstanbul'un dünya piyasalarındaki olumlu havayı arkasına alarak yüzde ikinin üzerinde psikolojik direnci olan on bin seviyesinin hemen altında kapattığını söyleyebiliriz. Merkezin beklentilere paralel faizi sabit tutması, ayrıca Ekim ayında faiz indirimine gidilmeyeceğine yönelik açıklamalarda bu etkiye sebep oldu diyebiliriz. Hisse tarafında da banka ve holdingler geleneği bozmayarak yükselişte öncü konumda yer aldı. Sene başından beri de geride kalan beyaz eşya, gayrimenkul yatırım ortaklığı hisseleri farkı kapatmaya çalıştı. Gıda, gıda perakendesine bakacak olursak da bu tarz korunaklı hisseler piyasadan negatif ayrıştı diyebiliriz. Haftanın son işlem gününe bakacak olursak borsada genele yaygın satışlarla günü, daha doğrusu haftayı dokuz bin dokuz yüz seviyesine yakın kapattığını gözlemledik. Ayrıca Cuma günü B D D K ihtiyaç kredisi, kredi kartları, taşıt kredileri ve konut kredilerinde sermaye yeterliliği hesaplamasında kullanılan risk ağırlığını yönetmelikle belirlenen sınırını düşürdü diyebiliriz. Bankalar bu kararla sermaye yeterlilik oranlarında daha az zorlayarak bireysel kredi ve konut kredisi verileceği için de sınırlı pozitif bir adım diyebiliriz bankalar için. Bunun dışında bakacak olursak Merkez, Merkez Bankası cumartesi günü açıkladığı kararla da bankaların T L mevduat için munzam karşılık oranlarını arttırdı. Ayrıca yabancı para mevduat için de T L tesis edilen munzam oranını düşürdü. T L mevduat için tesis edilen zorunlu karşılıklara ödenen faiz uygulamasında da liraya geçiş oranı kaldırıldı. Bu uygulamanın kaldırılması T L'ye geçiş oranına göre uygulanan azami komisyon oranında arttırıldı diyebiliriz. Alınan bu kararların sonucunda anlıyoruz ki likidite fazlasının azaltılmasına karşı atılan adımlar bankaların bilançolarına da zarar verilmemeye çalışılıyor bu politikalar uygulanırken. O yüzden de bankalar için sınırlı negatif, ancak T L'ye bakacak olursak da burada da pozitif, T L için pozitif diyebiliriz. Yurt dışı tarafa geçecek olursak haftanın son işlem gününde Amerika tarafında hisse senetleri piyasası genel olarak geriledi diyebiliyoruz. Enflasyon ve resesyon olasılığına ilişkin endişeler de hisse senedi piyasasını etkilemiş oldu. Ayrıca hisse senedi opsiyonlar ve vadeli işlemlere bağlı beş nokta bir trilyon dolar değerinde türev sözleşmelerinde vadesinin dolmasıyla bunlar da dalgalanmalara yol açan üç aylık üçlü cadı dediğimiz olayı da etkilemiş oldu. Avrupa hisse senedi piyasasına da bakacak olursak genelinde satıcılı bir seyrin hakim olduğunu görüyoruz. Çoğu sektör Cuma günü otomotiv, teknoloji ve lüks hisseleri öncülüğünde düşerken kamu hizmetleri ve telekomünikasyon yeşil renkteki sektörler oldu diyelim. Haftanın son işlem gününe baktığımızda merkez bankaları faiz kararları haftasını geride bıraktığımızı söyleyelim. G on para birimlerinde karışık bir seyir hakim oldu. G on para birimlerinden dolar karşısında baktığımızda en çok değer kazanan pound olurken dolar karşısında çoğu para birimi de değer kaybetti. İngiltere'de faiz indirim kararı çıkmaması dolar karşısında pound'u desteklemiş de olduğunu hatırlatalım. Altına bakacak olursak hem Fed'in faiz indirim kararından hem de jeopolitik risklerden rekor tazelemeye devam ettiğini görüyoruz. Spot gümüşe geçtiğimizde ise altına eşlik ederek yüzde bir nokta otuz üç yükseldiğini ve otuz bir nokta yirmi dolar seviyesinden işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Yaklaşık on gündür yükselen enerji fiyatları da haftanın son işlem gününde yatay hareket ettiğini ekleyelim. Haftanın son işlem gününde tahvil tarafına bakacak olursak A B D tahvillerinde yatay bir seyir hakim oldu. iki yıl tahvil getirileri sıfır nokta dokuz baz puan artarak yüzde üç nokta elli dokuz seviyesine, beş yıl vadeli tahvil getirileri bir nokta dört baz puan artarak yüzde üç buçuk seviyesine, on yıl vadeli tahvil getirileri ise iki nokta üç baz puan artarak yüzde üç nokta yetmiş dört seviyesine, otuz yıl vadeli tahvil getirileri ise üç nokta bir baz puan artarak yüzde dört nokta sıfır sekiz seviyesine yükselmiş oldu. Türkiye Euro tahvillerine bakacak olursak oldukça pozitif bir haftayı geride bıraktığını söyleyebiliriz. Haftalık olarak baktığımızda iki yıllık getiriler yaklaşık on altı baz puan, on yıllıklar yaklaşık yirmi baz puan geriledi. Risk iştahının arttığı haftada özellikle yüksek getiri sunan şirketler Euro tahvilleri primledi diyebiliriz. beş yıllık risk primi C D S'e de bakacak olursak rol işlemleri sebebiyle on sekiz baz puan yükselerek iki yüz yetmiş dört seviyesinden işlem gördü. yirmi üç Eylül haftasında ekonomik takvime geçecek olursak yirmi üç Eylül haftasında yirmi dört Eylül Salı günü kapasite kullanım oranı, imalat güveni ve yabancı turist giriş oranı verisini takipte olacağız. yirmi altı Eylül Perşembe gününe bakacak olursak da burada brüt net döviz rezervlerini, para politikası toplantı özetini takip ederken yirmi yedi Eylül Cuma günü de Eylül ayı tüketici Türkiye Ekonomik Güven Endeksine, ihracatlar ve ticaret açığı verisini takipte olarak haftayı noktalayacağız. Yurt dışı tarafa geçecek olursak pazartesi günü Avrupa tarafından imalat, hizmet P M I ve S and P Global Bileşik P M I verisini takipte olurken İngiltere tarafına geçeceğiz. Orada da aynı şekilde hizmet, imalat ve birleşik P M I verilerini takipte olacağız. Aynı gün akşam saatlerinde ise Amerika tarafına geçeceğiz. Orada da yine aynı şekilde üretim, hizmet ve S and P Global Bileşik P M I verilerini takip edeceğiz. Salı gününe geçtiğimizde sabah saatlerinde Japonya tarafına bakacağız. Orada da imalat ve hizmet P M I verilerini takipte olacağız. Arkasından akşam saatlerine doğru Amerika tarafına geçeceğiz. Orada da konut fiyat endeksini, tüketici güvenini takip edeceğiz. Çarşamba günü yani hafta ortasına bakacak olursak da Japonya tarafından gelecek olan Japonya Merkez Bankası çekirdek enflasyon verisini takipte olacağız. Arkasından Amerika tarafına geçeceğiz. Orada da inşaat izinleri, yeni konut satışları, ham petrol stokları verisini takipte olacağız. Perşembe günü ise Amerika tarafından gelecek olan dayanıklı mal siparişleri, gayri safi yurt içi hasıla verisi, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, doğal gaz stoklarını takip ederek günü noktalayacağız. Cuma günü yani haftanın son işlem gününe bakacak olursak sabah saatlerinde Japonya tarafından gelecek olan Tokyo enflasyon verisiyle güne başlayacağız. Avrupa tarafına geçeceğiz. Orada da tüketici ve sanayi güveni, hizmet hissiyatı verilerini takipte olacağız. Arkasından akşam saatlerine doğru Amerika tarafına geçeceğiz. Orada da kişisel tüketim giderlerini, kişisel gelir ve giderleri, Michigan beklentilerini, C F T C M T A pozisyonlarını takip ederek haftayı noktalayacağız. Haftalık yabancı oranları değişim tablosuna baktığımızda en çok artanlarda liste başında D C T Trading, Horoz Lojistik, Özata Denizcilik sıralanırken en çok azalanlarda ise Tetamat Gıda, Bahadır Kimya, Dagi Yatırım Holding hisse senedini söyleyebiliriz. Yabancı oranı on gündür artan hisselere geçtiğimizde de A H E S G Y O, Logo Yazılım, Pınar Süt, Reysaş Taşımacılık, Yeni Gimat G Y O hisse senedini söyleyebiliyoruz. Yabancı oranı on gündür azalan hisselere bakacak olursak da orada da Alarko G Y O, Gentaş, Türkiye Kalkınma Bankası, Kuştur Turizm hisse senedini sıralayabiliriz. yirmi üç Eylül haftasında, yirmi üç Eylül Pazartesi günü yani bugün Doğu Aras Enerji'nin, yirmi dört Eylül Salı günü Flap Kongre Hizmetlerinin, yirmi altı Eylül Perşembe günü Adel Kalemcilik ve Ziraat G Y O'nun, yirmi yedi Eylül Cuma günü de Tüpraş'ın kar payı dağıtımı bulunuyor. Son olarak haftalık S P K bültenine bakacak olursak son yayınlanan S P K bülteninde A E S Çelik Hasır ve Çit Sanayi'nin yüz on dokuz milyon dokuz yüz kırk üç bin altı yüz liralık, Gesan Elektrik Ticaret ve Sanayi'nin yüz altmış milyon liralık, Özer'den Ambalaj Sanayi ve Ticaret'in elli iki milyon beş yüz bin liralık iç kaynaklardan bedelsiz sermaye arttırımı onaylandı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle.